Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün Maktuning'deyiz. Bugün arabamıza bir takım işlemler yapacağız. Sizin göreviniz nedir bugün?
Ben bugün kaplamalarını yapacağım. Arka tamponunu, stopu yapacağım. Arabayı Black Edition yapacağız. Dediğimiz gibi kromlarını kaplayacağız. Stoplarını değiştireceğiz. Arka tampon değişecek. Farlar değişecek. Ön tampon değişecek. Belki seni kandırabilirsek bir de kaputa bir siyah P P F yapacağız.
Baba beni kandırsınız da rakamdan önce bir anlaşmak <laughs> lazım. Kafamda var ama yani kaputu kaplam. Çünkü kaput şey gibi, Türkiye haritası gibi kapı şu an. Hani öyle bir düşünce var. Şimdi Emirhan'a da gelelim. Emirhan, siz ne yapıyorsunuz?
Abi plakayı söktük.
Hı hı.
Tamponları sökeceğiz. Stopu sökeceğiz. Ön tamponu sökeceğiz. Ön farı sökeceğiz. Yapacağız bir şeyler abi.
Bugün senin işin var o zaman.
Var var abi. Öncesinde bir araba yıkadık. Video için hazırlık yaptık.
Evet, yalandan bir araba yıkandı. Arkadaşlar iki haftadır hava otuz derece, yirmi beş derece. Bugün ben geldim, hava yağmurlu ve on derece. Bana diyor ki niye arabayı yıkamadın? Nasıl yıkayayım ki? Bak cevabı verdi ustan.
Merhabalar canım, hoş geldin.
Merhabalar.
Yine bir işin başındayız.
Evet, yine bir kaplama işindesin baba.
Kanka Allah şu arabanın var en zor yerinden bir tanesi şu bagajın spoiler'ıdır. Şu an oradayız.
Zaten bu arabanın bagajının spoilerını da şey, adamla hacamat yapmış gibi <laughs> her yere silikon sıkmışlardı.
Var ya dolular dolusu bir araba bir de.
Bu arada arabanın sahibi.
Evet.
Nasılsın reis, iyi misin?
Sağ ol, hamdolsun. Allah razı olsun. Uğraşıyoruz.
Biz video önce tanıştık ama yine de siz de, siz de tanışın baba. İsim soy isim nedir kanki?
Zal Akbulut. Biz de golf hastasıyız. Seviyoruz. Daha dolu bir golf olduğunu iddia etmiyorum. Daha dolu bir golf olduğunu düşünen role de kalkarız, dekora da otururuz. Buradan İstanbul'a değil seksen bir ile de duyurulur.
Asabiyiz bayağı baba. Bak arabayı şöyle göstereyim. Bayağı iyi yani. Arabanın içini göstermeyeceğim. Video çekersek o zaman gösteririm. Şimdi sadece böyle bir yalandan dolaşalım arabanın etrafından. Bu da bizim tamponlar. Birazdan arabaya takılacak. Araba komple siyah olacak. Komple. Şöyle. Araba gerçekten iyi. Şaka makinesi. Bu plakayı yolda görürsünüz, bulaşmayın. Öyle söylüyorum size yani. Kadir Bey. Kadir Bey.
Neyle? Şuradan siyah P P F yapalım.
Ya kaput Türkiye haritası gibi baba. Çok canımız sıkıyor kaputa bakınca.
Kanka çok kötü ya. Normal. Yaşında olan bir araba yani biraz da. Yani yaşından ziyade kilometresinde olan bir araba. Böyle siyah P P F yapsak aslında biraz onun hayatı canlandırmış oluruz. Ama sen daha sonra dersin ki al kanka bunu komple siyah P P F yapalım dersin. Bunu da buraya yazıyorum bak.
Belli olmaz, olabilir. Biraz para kazanalım belki <laughs> olabilir. Şimdi arabayı da gösterelim şöyle. Arabanın şimdi temizlik işlemleri yapıldı. Krom tüm detaylar arkadaşlar piyano black kaplanacak. Ön tamponumuz değişecek. Ön tampon komple çıkacak. Far, ön tampon, e, oralar komple sökülecek. Yerine yeni tamponlar gelecek. S altı tamponlar. Jantlarımızı zaten değiştirmiştik. S altı jant almıştık arabaya. Şimdi de aracın tüm bu krom detayları. Bunların hepsi piyano black kaplanacak. Ve bunlar yapılmadan önce temizlenip kurutulup sonra üstüne bir ilaç sıkılıyor değil mi başkanım?
Yani ilacın sebebi çünkü çok ince bir yer burası.
İlacın sebebi?
Küçük parça olduğu için bak göster istersen, bak içine yapışması için folyonun bir ilaç sıkıyoruz. Primer diyoruz biz buna. Onlardan sürdük, temizledik. Şimdi kaplamaya başlayacağız. Detayları size gösteririz diye düşünüyorum.
Peki kalitenin adresi @maktuning midir?
Kesinlikle göster abi.
Kesinlikle, tamam, beş yüz T L indirim aldık buradan, tamam. Arabanın arkası böyle. Arabanın arkasında da tampon değişmeyecek, sadece difüzör gelecek arkadaşlar. Yani şu parça şöyle Çıkacak ve oraya S altı difüzörümüz gelecek. Sağ sol çift çıkış olacak. Yani sağda çift, solda çift çıkış egzoz olacak. Normal standartlardaki gibi. Arkadaki tüm piyon şey krom detaylar siyahla kaplanacak. A altı T D I Quattro yazıları vesaire sökülecek. Bu da piyano black kaplanacak. Bu da Halit Bey'in, Halit Bey kendileri. Evet, şöyle gördüğünüz kurulama işlemi yapıyor. Halit Bey'in de geçen Golf'üne video çekildi. Ne zaman çekeceğiz senin arabayı ya? Hep konuşuyoruz ama bir türlü denk düşemiyoruz.
Evet, çekmek lazım.
Havayı versene bir.
Göstereyim mi?
Senin araba harbiden çok güzel ya. Arabayı göster. Ya şimdi buradan resimden çok bir şey anlamıyorsunuz ama kaput falan karbon yani. Deli dehşet bir araba. Ne zaman çekeceğiz bu arabayı?
Ne zaman ne zaman istiyorsan.
Senin ustalarla bir izin alalım da sonra demesinler Halit'i işinden ettim falan. Bize problem yaşatmasınlar. Ön cama da bu kalemun dediğimiz cam filmi yapılacak arkadaşlar. Bu da yani e, premium arabalarda, S kasa arabalarda böyle mavi morumsu böyle bir cam görürsünüz. Aynı o şekilde olacak. Ufak ufak görüntüler alacağız. Yani arabamızı komple S altıya dönüştüreceğiz tabiri caizse. Facelift olarak motoruna vesaire hiçbir şeyine girmiyoruz. Araba sadece bu şekilde olacak. Bakalım dostlar, heyecanlıyız. Güzel bir proje bekliyoruz. Şöyle mekanın içinde çekelim. Şu öndeki de Golf. Golf harbiden şaka makinesi. İyi makina. Evet, şimdilik görüntüyü kapatıyorum. Sadece ara ara görüntüler alacağım. Onları da sizlerle paylaşırım. Krom detaylarımız piyano black oluyor. Yavaş yavaş hepsi. Başkanım kolay gelsin. Verek artık başkanım ya.
Kanka startı verdik artık arabaya ya. Dört koldan saldırıyoruz. Halit oradan, ben buradan. Kürşat da birazdan önden başlar.
E, yoğunsunuz biraz da. Ayağımız bereketli.
Hareket çok şükür. Emre abi fön makinesi getir bakayım. Şöyle bir şov yapayım.
<laughs> Kanka şu kapı kollarını şuraya yapacaksınız değil mi?
Şuraya yettirelim. Boyu kısa geliyor.
Bak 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 bak. Usta.
Evet, şimdi gerdiriyoruz. Normalde kromun boyu çok uzun. Böyle böyle tek parça halinde güzel olsun diye şuraya da şöyle çıkıntılı olduğu yerde
Masterpiece gerçekten.
Kadir Mantar.
Sırtındakini yazıyı çekmek istiyorum. Murat abi, Altan, Kadir, Tuning Garaj. <laughs>
bunlara Kürşat'la Halit ekleyeceğiz altına.
Ne ekleyeceğiz?
Kürşat'la Halit de.
O zaman Mak olacak. iki K ile. <laughs> Mak. Öyle bir şey olacak.
İki kere bir, bir tanesi zaten Kürşat oluyor.
Kötü mü?
Kürşat geliyor.
<laughs> Kanka ben şu an ne için heyecanlıyım biliyor musun?
Bir Halit eklememiz lazım aslında.
Şu ön tamponla far geldim mi araba nasıl bir şey olacak onu merak ediyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Onu da sona bırakacağım. Bir anda böyle bir koyacağız onu. Her şey en son finalde. Böyle bir dudak uç, uçturacak yani.
Ekstra olarak da arkadaşlar şöyle kendime alayım. Videoda söylemedik ama kaputa da siyah P P F çekeceğiz. Kaput Türkiye haritası gibi olmuş ya. Bu altıncı söyleyişim ama bir de benden önceki sahibi mal gibi pastacılığa at diye tıp boyayı inceltmiş. Ben de pastacılığa atmaya emin olamadım, dedim en iyisi siyah P P F atayım.
En iyisi abi. Böyle mahvetmişler pastacılarda. O yüzden pastacı araba aslında iyi bir şey değildir.
Evet. Ya iyi de kanka becerememişler. Bak Allah kitap aşkına şuraya bak. Videoda gözüküyor değil mi şu kılcal çizikler? Şuraya bak.
Tabii.
Yazık günah ya. Ama
Zaten bu arabayı komple siyah pipi yapacağız da sen sadece oyalanıyorsun.
bakalım kanka. Ya çok para diyorsunuz kanka. iki yüz bin lira diyorsunuz ama.
İnsanları korkutma. Korkutma yavru ceylanları.
iki yüz bin lira değil bu arada arkadaşlar. iki yüz bin lira değil. Bir rakam var ortada ama daha üstüne hiçbir şey konuşulmamış. Ya şimdi bu işte el işçiliği olduğu için çok şey yapamıyorsun kanka, anladın mı? Çok da seni yormak istemiyorum. Tampon alsam senden dövüşürüz. Ama işte el işçiliği olunca iş böyle oluyor. Emirhan'a gelelim biraz da Kadir hocam. Seni rahat bırakalım. Size kolay gelsin. Emirhan bak hala T D I yazıyor orada ha.
Abi onları halledeceğim.
Bak şu an kamerada bile gözüküyor. Bak I D T. İnanalım mı sana?
İnan abi. Gene temizlik yapıyoruz.
Şöyle geçelim arkandan. Emirhan Detailing yazacağız. Bak bu videodan sonra şurayı bir daha çekeceğim. Peki burada da Halit Bey ön cam bir nebze bitmek üzere. Kadir sen bu cam filmini sökeceğim yoksa üstüne mi yapacaksın? Tuzaklı soruydu kanka. Adam usta olmuş. Kürşat Bey de başka bir Audi'yi kaplıyor. Kanka bu arabanın sadece arkasını mı kaplıyorsunuz?
Yok kanka, biz bunu kaplamıştık da spoiler takacağız.
Ha, söküp bir daha.
Takacağız. Söktük. Yani spoilerını söktük de ufak tefek şuralarda bir folyo kalkması oldu.
Ama araba da maşallah güzelmiş. Allah kaza bela vermesin.
Birazdan senin
Bu araba da güzel ama kanka. Adama söylesenize baba stop taksınlar. Satın siz adama. Bak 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 geliyor bak.
gergin geldi geldi.
Baba. Dur bir onun yanına gidelim ya. Kanka sana yeni lakap takmışlar.
Neymiş?
Gergin Altan.
Vallahi bak bana beş dakika dokunmayın zaten. Şu, şu an bak şu an gerginim zaten.
Şu an gergin bu adam. Bu adam gergin. <laughs> Evet, durumlar böyle. Biraz daha gelişme olunca size aracı açarız yine size gösteririz. Arkadaşlar arabanın kaderini değiştirecek olan o far. Adamlar yapmış ya. Şu fara bak anasını satayım ya. Bayağı mutlu gözüküyorsun abi.
Aslan. <laughs> Değdi değdi.
İğrenç farlar çıkacak. Bu farlar gelecek. Gerçekten bu far tampon en son takacağız. Tüm detaylar yapıldıktan sonra.
Gel gel. Nasıl oldu?
Hayır hayır Altan zaten dedi bu uyumlu diye.
Erken
Ama şunu söylüyor Altan, diyor ki Çin ya, bunların hepsi Çin, Tayvan sadece plaj şey tampon üretiyor. Ben sana nasıl şey Trabzon diye benziyorsun dedim ya. Şimdi bunu burayı izleyen insanlara da soracağım.
Bilmiyorum ama
Bu adam Trabzonlara benzemiyor mu?
benzemiyorum.
Benziyor abi ya.
Benzemiyorum.
Benzemiyor mu Allah aşkına?
Rize.
E işte Trabzonlusun baba ya.
Kanka hayır ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Olur mu canım? Rize'yle Trabzon çok farklı.
Ya Rizeli, Rizeli oldun, Trabzonlu olduğun gerçeğini değiştirme baba.
Bamba. Sen nerelisin? Tamam sen nerelisin?
Ben Bingöllüyüm.
Tamam ben sana Diyarbakırlısın diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Na, hayır hayır şöyle. Yani senin bana hitap ettiğin gibi.
Şöyle.
Diyemem yani.
Hayır benziyorum, benziyorum.
Diyarbakır'la Bingöl daha önce birdi, sonra ayrıldı.
Tip olarak benziyor. Şakası sen Rizeli misin?
Evet.
Lan Rize'de nasıl Galatasaraylı çıktı ya?
Neden?
Rize'nin yüzde doksanı Fenerbahçeli.
Ben Galatasaraylıyım.
Adam.
Gerçek, gerçek şeyi takacağız.
Adam gerçek beşinci yıldız takıyoruz inşallah.
Sen, sen kızma bize, olur mu abi?
Şunu biliyorum. Rizeliler Trabzonlara göre daha yabanmış.
Biz mi yabanlıyız?
Ha ha.
Şeyden, doğudan dolayı mı acaba? O zaman bizden de Artvinler biraz daha yaban oluyor herhalde.
Zaten bana böyle mesela en Kürt gibi Kürt memleket neresi desem ben sana şey derim. Bitlis derim, Şırnak derim, Hakkari derim.
Şırnak Hakkari.
Tamam mı? Mesela Karadeniz'de de en Laz gibi Laz neresi Artvin derim mesela.
Artvin değil ama. Artvinler biraz daha şey, e, nasıl diyeyim ben sana? Çağdaş. Biz öyle değiliz. Biz dağ, dağda büyüdük kanka.
Allah Allah. En yabani Laz neresi kanka?
Biziz.
Karadeniz bölgesi. Rize mi?
Vallahi bak Rize çok yaban bir yer.
Emirhan sence?
Ne abi? Soru ne?
En Laz gibi Laz olan şehir.
Abi Trabzon.
Trabzon mu?
Bu adamlar oğlum, tipe baksana bu adamlar.
Oğlum bu, burnumu hiç mi görmüyorsun?
Abi ben de Gümüşhaneliyim. Yaralı ben de sayılırım.
Ama bak
Baksana.
Öyle bir şey yok ya.
abimle burnunuz benziyor ha. Bak bu Bingöllü burnu, <laughs> bu da Rizeli burnu.
Ama tam farkı var.
Benimki kırık. Seninki kırık mı abi? Benimki kırık.
Benim elim kırık.
Benim de burnum seninki gibi kırılmıştı. Ben yaptırdım kanka.
Ben de yaptıracağım şimdi. Hatta Çapa'da bir doktor buldum. Mükemmel.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç sırıtmıyor. Yanlış anlama.
Yok.
Emine sen nerelisin?
Gümüşhaneliyim abi.
Gümüşhane misin?
Aynen ama ben doğullara benziyorum.
Oğlum bak sende zaten Gümüşhane tipi var, anladın mı?
Et var, şey, daha doğrusu
Bak gel yanıma.
Biraz burundan kaynaklanıyor.
Bak şimdi. Doğulu ve bin şey Gümüşhaneli tipi, anladın mı? Bak.
Ten renginiz aynı bu arada.
Aynı ama ben İstanbulluyum.
Sen nereliydin abi?
İstanbulluyum ben.
O nasıl oluyor abi ya?
Oğlum Bingöl'üz ama doğma <laughs> İstanbulluyum. Upgrade edilmiş. <laughs> Halit ama belli ya. Halit ben diyor yani. Kürdüm. Halit hani her yerden belli ediyor. Bak Halit de burnu benim gibi yaptırmış. Ona rağmen Kürt olduğumuzu belli ediyoruz baba.
Burun yapılı değil mi?
Harbi mi? Yapılı duruyor ama ha.
Bunda bol bol kafa yedik o. <laughs>
Evet bu arada aracın krom yerleri artık e, piyano black oluyor. Tüm detaylar piyano black oluyor şöyle. Şu kapı kolları da olacak bu arada. Arabada krom detay bırakmıyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, şu anda saat dördü beş geçiyor. on birden beri buradayız. İşlemler yavaş yavaş hızlanıyor. Şimdi Kürşat Bey tamponu dolduracak. Kürşat Bey de burada gergin biraz.
Tam o bak boru var ya, borunun oralarda.
Bugün yorulduk ya valla. Beklemek de yoruyor adamı. Arabanın piyano black detayları kaplandı. Ufak tefek şeyler kaldı. Şimdi tamponumuz doldurulacak, tamamlanacak. Ondan sonra da ufak tefek işlemler var. Cam filmimiz var. Onlar yapılacak. Difüzörümüz umarız bugün yetişir. Umarız difüzör egzoz bugün yetişir. Yetişmezse de bakalım. İnşallah yetişir yani. Öyle umuyorum dostlarım. Ah ama yoruldum ya valla. Hani böyle heyecan heyecan güzel de yoruyor adamı ya. Tampon da burada. Tamponun da şöyle gördüğünüz üzere şeyler söküldü dostlar. Kablolar birbirinden ayrılacak, sensörler çıkarılacak, far yıkaması çıkarıldı. Buradaki tüm tesisat buraya aktarılacak. Halit Bey de burada bir X C kırk yapıyor. Şimdilik durum böyle. İlerleyen durumlarda yine size haber veririm. Bakalım şimdi şu montajları halledelim. Tanıdık iskontası alacağız senden. Alacağım indirime göre tip box'ın oranı artabilir de düşebilir de. Böyle bir durum da var. Bak burada görüntüler bu adamda.
Bak her şeyden önemlisi dükkan. Tamam mı? Her şeyden önemlisi.
Ben ben söyledim. Bak şimdi orada orada elli T L zarar ver, hemen P P F'e yansıttılar. Doğu primini kullan kanka. Aynı bölgenin insanıyız. Oradan bir ekstra bir şey yapman lazım senin.
Ekstra sen tip box'e bir bin lira atıyorsun.
Ya baba bak söylüyorum. Bu adamların bana yapacağı iskontoya göre tipin miktarı artacak.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Sen İskonto'yu bence cam filminde çok iyi kullandın. Bence fazla şansın zorlama.
Dostu dosta kırdırıyor ya.
Tam
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ama şey gibi oluyor.
Akşamleyin Hasan Kadir'i dövecek, senin haberin yok. <laughs>
Kadir o yüzden bugün sürekli kayboluyor ortadan yani.
Ya Kadir tüm canını almışsın. Benim de canımı aldın.
Kadir'i zorlamadım ki kardeşim sen bana ne hediye ediyorsun dedim. Dedi sana cam filmi hediye ediyorum. Tamam dedim, bu kadar.
Ben sana spoiler hediye ettim. Yan marşber bıçağı hediye ettim.
Ya kardeşim biz sana zorla aldık zaten bak. Spoiler'ı ve yan marşmal bıçağını zorla aldık.
Ama bak çivi hediye etmek yapılır. Ama işte malzeme parası oluyor ya. Ama nasıl oldu? Taş izleri maçta hiçbir şey kalmadı. O da gayet iş yapar ama.
Yapacak bir şey yok. Yok.
En azından ayıbı kapandı.
Kaput çok kötüydü.
Kaput bayağı kötüydü.
Çok daha iyi bir hale geldi yani.
Şimdi ayıbı kapandı. Kullandığımız malzeme de T P U malzeme. Abi siyahı var bunun, pembesi var, beyaz. Bütün renkleri var P P F'lerin.
Niye hep şeffaf kullanıyorlar?
E abi şimdi sen beyaz arabana gidip kırmızı P P F yaptırır mısın? Yapmaz. Daha bir de insanlar daha keşfetmedi abi. Keşfetmesi lazım insanların.
P P F'yi.
Şimdi bu, bu kaplama üzerinden bir Reels de dönecek Instagram'da.
Tabii. Dönsün abi.
Bir de rengi, rengi değiştiği için ruhsat da değişecek.
Yorumlara yazacağım.
Meşakkatli işler var işin içinde.
Tabii. İşin içinde bayağı meşakkatli. Bir de müşteriler artık renk, renkli P P F'e daha böyle aşina olmadılar zamanla.
Bir de
Evet arkadaşlar, Emrecan Karagöz Otomotiv kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden artık dönüşümüzün bittiği gün arkadaşlar. Aslında tam olarak bitmedi. Difüzörümüz eksik kaldı. Ama ben artık bekleyemedim. Çünkü koca İstanbul'da S altı difüzör bulamadık. Bu da bizim kısmetimiz herhalde, bilmiyorum. Ama bulacağız, peşindeyiz. Ama şimdi araba yüzde doksan bitmiş halde. Bitmişken sizlere de artık bu videoyu çekeyim dedim. Ve karşınızda Audi A altı S altı dönüşüm. Şimdi dostlar ben kadrajdan çıkıyorum. Hemen arka kameraya geçiyoruz. Hoppala. Evet dostlar, gördüğünüz üzere karşımızda Audi A altı artık o pısırık görüntüsünden kurtuldu ve şu anda Audi S altıya dönüştü diyebiliriz. Tüm hatlarıyla beraber arabanın tüm detayları arkadaşlar piyano black oldu, siyah kaplandı. Diğer tabirimizde gece paketi oldu. Audi'nin performans grubu serilerinde hiçbir yerinde krom detay kalmıyor. Jantlar bu şekilde oluyor, füme oluyor ve arka tarafta bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Arka taraftaki tüm Quattro ve T D I yazılarını kaldırdık. Yakında şu standart egzozlarımız, difüzörümüz gidecek oraya. İki sağda iki solda olmak üzere dört egzoz çıkışlı bir S altı difüzörümüz gelecek. O zaman şimdi arabanın önüne gelelim ve sizlere arabayı anlatmaya başlayalım.
Bugün farklı bir yerdeyim. Çok fazla araba geçebilir. Umarım video bölünmez. Evet dostlar, ön tarafımızda hemen başlayalım, neler değiştiğini söyleyeyim. Ön tarafımızda iki adet farımız değişti. Bunlar eski Matrix olmayan farlar çıktı. Yerine Matrix olan farlar geldi arkadaşlar. Onun yerine de ondan sonra da ön tamponumuz, panjurumuz, logomuz, tamponun altındaki sağdaki ve soldaki çıkıntı bölgelerindeki panjurlar, yani şuralar dostlar. Şöyle göstereyim, şu alt kısımlar. Oralar değişti. Yani komple tampon, eski tampon çıktı, yerine S altı tampon geldi. Bu arabanın üzerine, ya bu tamponun üzerindekiler kaplama değil, direkt boyalı bir şekilde geldi. Güzel bir işçilik var. Muhteşem bir işçilik var. Arabanın ön hattı çok vahşi duruyor arkadaşlar. Yani araba ben buradayım diye bağırıyor resmen. Yani gerçekten ben baktıkça arabaya düşüyorum, baktıkça arabaya eriyorum, öyle söyleyebilirim. Onun dışında ekstra olarak kaputumuza da siyah P P F kapladım arkadaşlar. Kaputta çok fazla nokta, benek, beyaz leke vardı. Bir de biraz böyle boya kalkmıştı. Benden önceki sahibinin kötü pasta cilasından dolayı boyası biraz aşınmıştı. Bundan dolayı kaputa da siyah P P F yaptım. İlerleyen zamanlarda bütçenin oluştuğu durumda komple arabayı siyah P P F yapacağım. Ön cama da renkli cam filmi yaptım. Bu premium arabalarda, A sekizlerde, S kasalarda, yeni E'lerde, yeni Super B'lerde ön cam direkt renkli geliyor ve bu şekilde bir görüntüye sahip oluyor. Güneşte ve gölgede mavi morumsu çok şık bir görüntü oluyor. Ön tarafta yaptığımız bu kadar arkadaşlar. Tamponumuz komple değişti. Panjurumuz değişti. Eski farlar gitti. Yerine Matrix farlar geldi. Araba çok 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 ama çok seksi. Çok güzel bir görüntüye kavuştu. Yani beni çok eleştiren oldu. Bu arabayı lütfen komple siyah yapma, arabanın ağırbaşlı gidecekti. Tam aksine araba hem ağırbaşlı hem çok sportif bir görüntüye kavuştu. Gerçekten e, çok da dikkat çekiyor diyebilirim. Bizim de çok hoşumuza gidiyor. Şöyle arabanın bu tarafına doğru ilerleyelim. Bu tarafına geldiğimizde gördüğünüz üzere jantlarımız değişti. Zaten bunun videosunu sizlere gösterdim. Jantlara katlanamadım. Hemen değiştirdim. S altı jant taktık arabaya arkadaşlar. yirmi inçte lastiğimizi koyduk. iki elli beş otuz beş yirmi lastiklerimizi koyduk. Lassa marka ve yirmi inç jantlarımızı da taktık. Ön ve arka tarafın offsetleri her şey aynı arkadaşlar, birbirinden farklı değil. Disklerimizi büyütmedik, disklerimiz orijinal kaldı. Jantlar bence bu arabaya kalem gibi olmuş durumda. Tabii ki cam filmlerimiz yenilendi. Arabanın sağ sol ve arkalarına komple yeniden cam filmi yapıldı. Onları da değiştirdik. Hemen gelelim bu tarafa. Biraz da ilerleyelim. Gördüğünüz üzere S altı marşpiyelimizi taktık. S altı marşpiyele ek olarak da şöyle bir ekstra bir bıçak diyoruz buna dostlar. Şöyle bir bıçak taktık. Marşpiyel bıçağı. Bu da çok güzel oldu. Yani gerçekten güzel bir detay kattı arabaya. Ve gece paket dediğimiz olay da şu arkadaşlar. Burada gördüğünüz tüm krom yerler, Kapı kollarındaki krom yerler şöyle göstereyim. Buradaki krom, şuralardaki krom, şuralardaki krom. Arabada tüm krom detaylar piyano bile siyah kaplandı dostlarım. Şöyle şuradaki, şurada bir çıta bile var. O bile siyah piyano bile kaplandı. Araba komple gece paketi yapıldı. Gerçekten araba çok katil bir duruşu var. Çok böyle ben buradayım diyen bir duruşu var. Bizi gerçekten cezbediyor. Biz böyle uzaktan gördükçe, arabaya baktıkça içimiz eriyor. Allah'ım nazarlardan korusun. Yani her yaptığımız arabadan çok mutlu oluyoruz. Ama ben bu arabada çok başka hissettim. Çünkü çok yakıştı bu arabaya. Yani bu arabaya R S altı olmazdı. Neden olmazdı? Bu arabanın R S altısı yok arkadaşlar. Sedan kasada yok. Station Wagon'da var. O yüzden biz S altı yapalım dedik. Şu difüzöre çok takılmayın. <laughs> Rica ediyorum, o değişecek yani. O değişecek. Altan bak bu videoda sana sesleniyorum kardeşim. Bak şimdi senin resmini de eline koydurtacağım. Allah rızası için. Allah kitap aşkına. Benim S altı difüzörümü bul kardeşim ya. İki hafta oldu ya. İki hafta oldu ya. Bulun ya lütfen ya. Bakar mısınız? Hala stok egzoz stok difüzörle duruyor. O, o şekilde difüzör olsa çok daha iyi bir görüntüye kavuşurdu. Neyse dostlarım, devam edelim. Şöyle gördüğünüz üzere çok ince e, klas duran bir spoiler taktık bu arabaya. Audi S altı gruplarında genelde daha ince bir spoiler oluyor. Yani böyle çok ince seviyede bir spoiler oluyor. Ben onun yerine daha büyük bir spoiler takmak istedim. Yani buraya daha böyle büyük bir spoiler takmak istedim. Yarasa spoilerlar çok kötü duruyor bence. Bu tam kıvamında, tam uygun olmuş. Ve ekstra olarak buradaki logomuz bile siyah kaplandı arkadaşlar. Gerçekten araba muazzam bir görüntüye kavuştu. Ya şu duruşa bakar mısınız ya? Bu arabayı çok basmak istiyorum. Gerçekten çok basmak istiyorum. Ama basamam arkadaşlar, basamam. Ailecek biniyoruz bu arabaya. İmkanı yok o işin yani. O iş yalan olur. Onun dışında şöyle bakıyorum. Arabada size söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Arabada genel olarak iç bakımları yapıldı. Temizlikleri yapıldı. Pasta cilası yapıldı. Seramik boya koruması yapıldı. Ama ilaç olarak yapıldı. Yani kaplama yapmadım. Kaplama sadece şu anda kaputta var. Kaputa bakar mısınız? Ayna misali. Gerçekten araba içimize çok sindi dostlarım. Biz çok beğendik. Şöyle arabanın etrafında uzaktan bir tur atayım. Siz de iyice bir görün. Farlar marlar. Bu arada arka stoplar değişmedi. Arka stoplar, daha doğrusu benim arabam makyajlı A altı. C yedi kasa ama makyaj iki bin on altı model. Arka stoplar zaten e, yeni stoplardı. Sadece ön far Matrix far değildi. Onu Matrix farla değiştirdik. Yani şu duruş gerçekten muazzam. Gerçekten muazzam. Bir de şuraya şey ister misiniz? Yani şu tamponun altına ekstra bir marşpiyel sizce nasıl olur? Onu da yorumlarda belirtin. O iş Apache'ye mi kaçar? Onu siz söyleyin artık. Plakada A P P oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ak Grup bizim şirketimizin ismi. Aydın Karagöz babamın isim soy isminin kısaltılmış hali. Şöyle bir kısa arabanın içinde göstereyim size. Şöyle cam filmi arabanın içinden nasıl gözüküyor? Bakın sıfır beş cam filmi var. Hiçbir fark yok neredeyse, görüyor musunuz? Muazzam ya. Gerçekten çok iyi.
Yanlar üç numara. Çok iyi bir fark var. İçeriği komple temizledik arkadaşlar. Araba cincik gibi oldu. Dostlarım, bu arabayı yapmamız tam olarak bir günümüzü aldı. Tüm işlemleri, yapılması, edilmesi, parçaların toplanması bayağı sürdü. Bayağı bir emek verdik. Bayağı da bir para harcadık açıkçası. Bunu hem kendi zevkimiz için yaptık hem de bu anları sizlerle paylaşmak istedik. Bunları da e, kayıt altına aldık. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Eleştirirken şunu göz önünde bulundurun. Bu bizim zevkimize göre yapıldı dostlarım. Hani bizim kendi isteklerimiz ve beğenilerimiz doğrultusunda bu araba yapıldı. Herkesin zevki, herkesin göz zevki, herkesin arabaya bakış açısı farklıdır. Biz bu şekilde beğendik. Lütfen eleştirirken bunları göz önünde bulunduralım. Saygı çerçevesinde eleştirelim. Hani e, hakaret olmadan sakin bir şekilde. Ben sizin çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Çoğu kişi yorumlarda bu araba Apache gibi olacak gibisinden bir şey yazmıştı. Ya şu duruşa bakar mısınız ya? Gerçekten öyle mi duruyor ya? Bir daha şöyle göstereyim ya. Bir daha bir daha. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Sizce Apache gibi mi duruyor bu araba ya? Yapmayın lütfen. Lütfen. Apache gibi değil bu araba. Siz de biliyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten tüm aşamaları gördünüz. Tamponlar sakılırken, tamponlar sökülürken, takılırken, cam filmi yapılırken her bir detayını tek tek gördünüz dostlar. Sizleri çok seviyorum. Videoları izlemeye devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.